Başlıyoruz. Alo. Can neredesin abi? Ne alaka abi? Tamam abi tamam, ayrılma sen, geliyorum ben abi, tamam. Can? Abi ne yapıyorsun burada?
Abi sahneyi özledim.
Ama Can, çekimimiz vardı.
Burada yapalım mı açılışı? Burada yapalım. Hadi burada yapalım açılışı.
Tamam Can tamam, sen nasıl istiyorsan öyle yapalım.
Yapalım mı?
Tamam.
Tamam, süper. VFŞL'de sular durulmuyor arkadaşlar. Kupayı kime vereceğimizi asla kestiremediğimiz bir mevsim geçiriyoruz. Beşiktaş lider mi bitirecek derken bir anda haftayı 0-2 kapatıyorlar. Galacticos galiba bu mevsimde olmadı derken onlar da haftayı 2-0 bitiriyor. Vallahi herkesin kafalar çok karışık. Ben bile artık tahmin yarışmasında kime oy vereceğimi şaşırdım. Serinin sınav sonrası performansı bütün hafta sonu boyunca sosyal medyaya damga vurdu, spekülasyonlar havada uçuştu. Zor şartlar, stres ve çiğ etle beslendiğine dair şehir efsaneleri aldı yürüdü. Sınavı nasıl geçti bilmiyoruz ama kendisini tebrik edip başarılarının devamını diliyoruz. Tabi Wildcats cephesinde konuşulan tek konu Seri'nin ikili hayatı değildi. Starscreen kendi performansından memnun kalmayınca sosyal medyada kendi kendini trolleyen ilk yerli oyuncu unvanını elde etti. Dördüncü haftayı kayıpsız kapatan 3 takım Twitter'da esti gürledi. Ancak tablo sandığımız kadar renkli değildi arkadaşlar. VFŞL'nin en yakışıklı oyuncusu Armut'unsa yüzü bir türlü gülmedi. Ah ah, bu görüntülere yürek burkulur ya sevgili izleyiciler. Ornn oynamaktan bıkan Luan'a banlayın artık şu şampiyonu serzenişinde bulundu. İmdadına yine Riot Games dengeleme ekibi yetişti. Nimo TV'nin başlattığı müthiş yarışma e-spor topluluğundaki cevherleri bir bir açığa çıkardı.
Bence aynısı oldu.
Tabi açığa çıkan sadece cevherler değildi. Bulsara içerik ekibini ikiye bölen tartışmayı basına sızdırdı. Yalnız pilav mayonez sıkan da ne bileyim ya. Ayrıca demleme çay varken sallama çay da içme Bulsara. Bazı hasretler bitti, bazıları bitmese de bizi gururlandırdı. Hakikaten lafını etmişken hemen bakalım gurbetçilerimiz LCS'te bu hafta neler yapmış. İnanır mısınız ama bu hafta gurbetçiler köşemizde size TSM'den iyi haberler getirdik. Broken Blade ve arkadaşları şeytanın bacağını kırarak bu mevsim ilk defa haftayı 2-0 kapatmayı başardı. Aslında yine işler çığırından çıkıyordu ama Bjergsen'ın backdoor'u TSM'in imdadına yetişti. Lee Sin performansıyla FlyQuest'e karşı müthiş bir performans sergileyen Closer, aynı performansı Volibear ile Immortals'a karşı gösteremeyince haftayı 1-1 kapattı. 6 maçtır yenilgi yüzü görmeyen Cloud9'daki Nisqy ise bütün hafta boyunca Twitter'da meme'lere konu oldu. Evet, şimdi gelelim haftanın en çok beklenen yayın anlarına. İşte karşınızda reyting rekorları kıran, yorumlar kısmında izdiham yaratan Boş 1-2. Geçtiğimiz hafta yine pek keyifli boşlara ev sahipliği yaptı. Kendini tornavidalarla özdeşleştiren Halpern ve mikrofonunu açmayı unutan Johnny.
Online analiz masasında ben Stratera, yanımda Hetze ve Halpern var. Ne habersiniz?
Aral.
Çok korkuyorum.
Çok iyiyim ama provada söylediğim şeye çok ağladıkları için onu değiştiriyorum. O yüzden rejimizin desteğiyle İsviçre çakısı gibiyim diyorum.
Aha. Yalnız bak böyle toplum baskısı
Hadi Eren'cim evine. Bye bye.
altında eğilip büküleceksen yapma bu işi zaten.
Toplum baskısı değil. Ben yani insanlar çok ağladılar. Ağlatmak istemiyorum insanları.
Bak işte içi boş konuşuyorsun gene ya.
Ya tornavida takımıyım gibi dedi. Ben burada söyleyeceğim bunu böyle şey. Tornavida takımı ne ya?
Hiç görmedin mi?
Ne
Bak şöyle bir
Hayır, tornavida takımını
olduğunu biliyorum.
şey tornavida takımı.
tabii ki gördü.
Senin tornavida takımı gibi olmandan bahsediyorum.
Bak şimdi tornavida takımı şöyle bir şey abi. Bir tane main sapın var. Ucunu sürekli istediğin şekilde değiştirebiliyorsun. Bu da sana her koşula, her duruma, her ihtiyaca yönelik cevap verebilmeni sağlıyor. Bakınız adam normal işte.
Tamam. O zaman senin ucuna geçtiğimiz haftayı analiz etme ucunu takıyorum. Anlat bak. Johnny ve Trial varlar. Hoş geldiniz. Ne habersiniz?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk dedim ve bıraktım.
Johnny, bizimle misin?
Johnny galiba aramızda değil ya şu an.
Johnny mikrofonunu kapatmışsın galiba. <chuckles>
Başta iyi ki mikrofonunu açmayı unutmuş geldiyiz. Hocam bu ne ya? Sen dümdüz silahları çekip ateş etmişsin.
Kendi oyunculuk kariyerimde arka arkaya 9 defa Morgana oynadım. Morgana OP'ydi çünkü mesela, anlatabiliyor muyum? Sen şimdi 9 defa Zoe oynarsın. Zoe'yi oynarsın %100'de. En tepede oynarsın. Bir maç bir Zoe oynarsın. 0-5-0.
Trial şimdi kendinden baz alma.
Abi sen Zoe misin? Hayır. Hayır, örnek verdim.
Kendinden baz alma abi, senin şampiyon havuzun çocuk havuzuydu yani sonuçta.
Abi
Buradaki oyuncular farklı oyuncular şimdi.
ya üf, örnek veriyorum şimdi bak. Ciddi bir konudayız. Gittin onu yine bana çevirdin. Benim bütün ciddiyetim gitti şu anda. Bir seçim yasaklama ekranında güzel geçerse.
Evet. Çok çok yakın takımlar var çünkü gerçekten bunu
İyi toparladı.
Ya bak Johnny <chuckles> ya bak maçın
sunucu oylamasından gördüğümüz kadar istatistiklerde de görüyoruz. 6'şar baron almış iki takım da mevsim boyunca.
hype'ını kaçırma. <chuckles> Ya giydirip giydirip duruyor oradan Dora.
25 ejder almış biri.
Sinirlendim bak.
Sen sinirlenmeye dur, güzel istatistik veriyorum.
Özür dilerim. Ya hayatında en büyük kazancı Gold 1 olan bir adamla bana attığı laflara bak. Neyse ya.
Oğlum senin şampiyon olduğu zaman da mağarada oynanıyordu. Ona ben bir şey diyor muyum yani? <laughs>
<chuckles> Okay.
Ya sus altın bir hadi.
Analiz masasında istatistikler konuşuldu, taktikler yapıldı, oyuncular kapışıldı ama son sözü yine izleyiciler söyledi.
Acaba support mu bu ya? Ya playmaker bir support ya bu top laner. Benim de ikisi de var. Ben o yüzden dönmüyorum. Son oyuncuyu görmek istiyorum.
Dönmüyor.
Ben de dönmüyorum buna.
İki tarafta dönmüyor. Son kararınız 3, 2, 1. Dönmediniz. Bakalım seçimlerinizle yüzleşin.
Abi ya ama bu sayılmaz.
<laughs>
Sayılmaz bu.
Rolünün en skorer oyuncusu var bu sefer sizler için. Üstelik bunu yaparken pek de kaynağa ihtiyaç duymuyor. Ancak en üst düzey performansını göstermesi için pijamalarıyla oynaması gerekiyor.
Dönerim buna.
Ben de dönerim.
Bunun kim olduğu çok belli bence zaten.
Oy, ben bunu aldım ama. Ben bunu aldım.
Bu sefer
Bir dakika peki ben centilmenlik yapıyor muyum? Hayır tabii ki de.
Ben döndüm bile oğlum.
<chuckles>
Ben döndükten sonra
Nasıl oğlum, ben de döndüm.
Ama
oyuncuyu gördükten
Allah.
beraber döndünüz.
sonra istiyor abi.
Beraber.
Böyle bir şey var mı?
Öyle mi oldu?
Evet.
Rejimiz onaylayabilir mi bu durumu? Kime gidiyor?
Oyuncuyu görüyor sonra ben veriyor muyum diyor.
Beraberlik var mı? Oylama yapılacak
Nasıl pijama dedi, döndüm bu arada.
Ben böyle bir şey görmedim.
Oyuncuyu görmeden döndüğü bilgisi geldi.
Oyuncuyu görüyor sonra ben bunu veriyor muyum diyor.
Johnny ile oynanmaz, tamam bu Johnny'nin olsun, gerek yok ya.
Allah Allah, ben böyle bir şey görmedim. Bir de daha yeni centilmenlik yapmışım. Böyle çirkef bir adam yok ya.
İlk 15 dakikada 7 skor ve 10 asist alırken yalnızca 2 skor verdi.
Ben direkt döndüm ben.
Ben de döndüm.
Ver.
Oğlum bir sakin ol, devamını okuyalım ya.
Bir dakika, bir dakika.
Belki Johnny de dönecek.
Döndüm ben.
Ya Johnny geç döndü.
Oğlum istatistiği bile... Allah Allah.
Ben aldım bu arada.
Bunlar oynamayı bilmiyor.
Yok yok.
Reji ne yapacağız?
Sunucu masasında ise tekrardan Regarnur ve Second Best ikilisini dinledik. Canlarım benim ya. Bir yandan hücum borusu mekaniklerini tartışırken diğer yandan da bana selam çakmayı ihmal etmediler.
Galatasaray da bu arada bir mevsimin, hatta iki mevsimin sinirini gencecik çocuklardan çıkartıyor. Bu kadar da üstüne gelinmez bir takım.
Bu sıçra çok çok ağır bir sıçra Kaan Kural.
Ya şey gibi yani atlı birlik gibi, süvari birliği gibi saldırıyor şu anda Galatasaray. Hiç durmaya niyeti yok. Düttür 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 diye geliyorlar. Gerçi hücum borusu öyle değildi. O Şaban'ın borusuydu. Dattiri dat dat dattiri dat dat dattiri dat dat dat. Nasıldı ya o hücum? Neyse hücum ediyorlar abi işte.
Yani eyvallah. Hücum borusuna eşlik ederek hücum ediyorlar diyelim.
Evet.
Ve daha fazla malzeme çıkartmayalım içerik ekibine Kaan Kural.
Scarlett'e düştük gene.
Ya bu arada senin düşmemen imkansız. Scarlet aslında senin omuzlarında yükseliyor. Senin not defterin olsa yeridir.
Yok, Scarlett sağ olsun çok başarılı bir program yapıyor da ben de çok uğraşıyordu bakalım.
Oo.
Valla Second Best'cim hep sevdiğimden sataşıyorum. Gel bu defter ikimizin defteri olsun. Diriliş filminden aldıkları ilhamla sinema izleyicisi olmak üzerine derin sohbetler yapan ikili, Tanzimat edebiyatına da kısa... Abi bu nasıl bir cümle ya? Allah aşkına. İzliyoruz, izleyelim.
Şey işte ya. Revenant'taki Leonardo DiCaprio'nun filmdeki ayı.
İzlemedim Kaan Kural. Kendimden utanıyorum ama.
Ben de izlemedim ya bu arada.
<laughs> Güzel. Güzel. Ama ayı olduğunu biliyorsun içinde.
Ya izlediğim bölümlerde de ve duyduklarım kadarıyla da biraz dehşet verici bir ayı.
Bak koskoca Leonardo DiCaprio'sun. Yıllar boyunca Oscar bekliyorsun, ulaşamıyorsun, harika roller yapıyorsun. Bir film buluyorsun, yapıyorsun, Oscar'ı da alıyorsun. Senle ben oturuyoruz burada ya ben izlemedim ama ayı varmış diye konuşuyoruz. İşte bu da hayatın ufak oyunları Kaan Kural.
Ya bunda hiç şey görmüyorum ya.
Beis görmüyor musun bunda?
Yok yani film yaptı diye izlemek zorunda mıyız abi?
Ama şimdi ya sonuçta hani böyle bir önemli bir NBA finalinin 7. maçını izlemek gibi düşünmek lazım bunu.
Onu da izlemek zorunda değilsin abi. O tamamen keyif işi yani.
Tamam Kaan Kural, özür dilerim.
Tamamen keyif işi.
Tamam abi, özür dilerim kızma. Tayfun öldü.
Ya zaten
Beğendin mi yaptığını? O Krono ligde neredeyse kimsenin yaşamadığı bir nefret tufanıyla karşılaştı lige girdiğinde.
vallahi ben lige gelip de daha tek maç oynamadan bu kadar nefret tufanı mı dersin, eleştiri mi dersin, küçümseme mi dersin, hepsini birden yaşayan ikinci bir oyuncu daha hatırlamıyorum son sürede.
Ya şöyle konvansiyonel sporlarda da benzer bir örnek yok benim kafamda.
Evet.
Ama bütün bu eleştirileri aynen iade etti sahiplerine.
Aynen öyle.
İlk 6 maçı itibariyle
Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
dedi.
Kişinin görünür rütbeyi aklı eserinde.
Dedi. Bunu Nova Krono söyledi. Doğru söylüyor Kaan Kural. Ve
Ahmet Haşim miydi oynuyor?
bilmiyorum Kaan Kural. Tabii bunu Lehçe söyledi Nova Krono.
Evet.
Pentakill, Ölüm Tanrısı ve Rockstar. İşte karşınızda bir Karthus'un profili.
Ölüm tanrısı da ejderleri dövüyor. Esas büyük kazancı sağlayan yine burada Galatasaray cephesi skoru vermesine rağmen.
Ölüm tanrısı ne ya? Metal grubu vokalisti diyeceksin Kaan Kural. Karthus dediğin Pentakill'in vokalistidir.
Ya o ikinci işi. O boş zamanlarında yapıyor onu.
<laughs> Geceleri diyorsun rockstar, gündüz ölüm tanrısı.
Aynen. Fena değilmiş ya.
Ya güzel kazanıyordur ama şimdi.
Kariyer. Güzel kariyer. Hocam ölüm tanrılığında para yok.
<laughs> Onu hobi olarak mı oynuyor?
Yok o kariyer ama idealist bir kariyeri var ölüm.
Ben söyleyeyim sana, asıl rockstarlıkta para yok Kaan Kural.
Öyle değil mi abi? Karthus gibi, Pentakill gibi albüm çıkarırsan para var. Senin o barlarda çalışan ikinci sınıf rockstarlara benzemez bu.
<laughs> Kadıköy barlarındaki rockstarlar değil diyorsun peki.
Aynen.
Ulaştırma sektörü konuşuldu. E-spor tarihine ufak bir selam çakıldı.
Yumi'den de ulti geldi. Raid yerine sabitlendi. Son vuruş Kaori'den geliyor. Raid desteği yanında yoktu. Orada geri dönmek istedi ama bu onun sonu oldu.
Geri döndü.
Ya <laughs> doğru söylüyorsun. Haklısın. Normalde döneceğinden de daha hızlı döndü, evet.
Yani
Peki Kaori niye altın kazanıyor bundan? Onu söyle bana.
abi hizmet, ulaştırma diye bir sektör var abi. Dalga mı geçiyorsun? Tamam, pandemi sonrası ulaştırma sektörü zor durumda olabilir ama bu ücret almayacakları anlamına gelmez.
Uçuşlar da yavaş yavaş başladı diyorsun.
Evet, evet.
Rakibin minyon dalgası temizleme durumu hiç fena değil. Nova Chrono bu ara.
Oy!
Nova Chrono'ya ne oldu? Nova Chrono'ya ne oldu? Oraya bir polis çizgisi çekin. Nova Chrono ortadan kayboldu.
Fabulous şu anda tek başına 3 kişi geride tutuyor ve Kaori'yi de öldürdü.
Oh Karderit! Karderit! Ne oldu Karderit'e? Oraya bir sarı bir çizgi çekin, bant çekin. Yok oldu çünkü orada. Cinayet!
Son dakika aldığım bilgilere göre e-spor tarihine bir selam daha çakılmış.
Burada Grop! Grop vurma Grop!
Gromp'a ölmemi tabii ki hatırlıyorum ya. O TBF'den sonra rüyalarıma girmedi. Çünkü kazandık o TBF'yi. Kaybetseydik, öyle bir şey olsaydı rüyalarıma girerdi herhalde.
Tertemiz oyunlar izledik bu hafta. Padden özlediğimiz Lucian oyunuyla Second Best'in tam desteğini aldı.
Şimdi sıçra kullanıldı ama.
Biraz...
Birazcık iddialı bir hamle Mişel.
Oho, değil iddialı. İddialı olan Pedin, hamle değil.
Nova Chrono 1 ve 1'de hanesine hoplaya zıplaya mükemmel bir skor yazdırdı.
Bu arada üst koridorda bir birebir var.
O ikisi kaldı.
Nova Chrono o kadar güzel kaçıyor ki Volibear'de otomatik saldırılar yapa yapa. Karabaltası da var. Şimdi ulti geldi Starscreen'den ama Starscreen'in başı derde girebilir. Saçar Tohum onu kurtaracak mı?
Ho ho ho!
Hayır! Hayır! Nova Chrono birebir de skoru aldı Starscreen'den.
Kayıtlamanın kralını yaptı be.
Hoplaya zıplaya, kaytlaya kaytlaya skorun alınmasını sağladı.
Kireas'tan pro sahnede görmeyi özlediğimiz müthiş bir insek oyunu gördük.
Rakip safların arkasında kalmış bir Umut var. Kulenin güvenliğine doğru kaçmaya çalıştı. Robin'i yakalayamadı. Güzel bir ulti geliyor ama arkaya Azir'den güzel kaçtı Kireas. Şimdi kronometreyi kullanıyor. Vesti bu arada canı çok azaldı. Vesti düşmedi ama Saez de aynı şekilde.
Takım arkadaşlarıyla beraber müthiş bir wombo combo yapıp geri kalanları da tek tek avlayan Luger, ne oynadım be?
Abi ya yalnız Armut çok saygılı çocuk. Kesin takım arkadaşlarını MVP bırakmak için yapmıştır. Ben böyle yorumluyorum.
Bir pusu peşinde ve yakalayacaklar bu pusu fırsatını. Armut nerelere geldim nerelere düştüm diyor. Kesmiçi de kullandığı sıçrası da var. Kurtulabilecek mi buradan? Sıçrayı duvara attı Armut.
Bilkan ya bak programın başından beri bir şey eksik diyorum. DP adminlerini koymamışız. O can çağrısı kaçmış olabilir ama sosyal medyada yaptıkları nereden baksan iyi oyun.
Vesti orada düşmeyecek. Şimdi ışından da geliyor. Brolya'nın başı dertte. Brolya'yı yerine sabitleyecek ultisini kullanan Vesti. Brolya kronometreyi kullandı ama sonucunda Saez'e düşmekten kaçış yok onun için. Oncan'la Cuzu arasında birebir var üst koridorda. Kavuran hücumu yine neredeyse komple yedi Oncan orada. Sütunu da gördü bu arada. Ufak bir Armut cosplay'i gördük burada Cuzu'dan.
Evet arkadaşlar, Scarlet'ın not defterini aylar sonra ilk defa hepimizin evinden espor sahnesinden kapatıyorum. Şimdi biz hemen buranın bir tozunu alacağız. Önümüzdeki hafta espor aleminin tozunu attıran içeriklerle yine karşınızdayız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.